Dostlar, herkese selam, ben Görkem. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni kampanya ve yeni gelecek olan National Epic'leri hakkında bilgiler vereceğim. Bir tane de Türkiye'den Epic geliyor arkadaşlar. Bunun da tahminlerimi yürüteceğim. Neler var neler yok bu videoda her şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle Yu-Gi-Oh kampanyası geldi. Bu kampanyada arkadaşlar 360 futbol parasını ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz ama günlük girişlerden kaçırmamanız lazım. 2 hafta boyunca günlük girişleri kaçırmamanız gerekiyor. Bir tanesini kaçırdığından 200 futbol parası nanay nanay oluyor. Onun dışında sevgili dostlar, Fransa epiklere Yu-Gi-Oh, Kylian Mbappe, Saliba, Mbappe 101, Saliba 100, Kunde falan filan bunları, bir de Neymar. Ücretsiz girişte Neymar alıyorsun 95'lik. Bunları kaçırmamanda fayda var. Bir de stat koreografisi, Tour Event, bu biblolar falan var ya sağ kenarlar onlar. İşte avatar vesaire. Profil banner bu arada çok güzel duruyor. 290 bin ile 410 bin coin arası, 180 bin XP ve 2 pozisyon antrenmanı, beceri antrenmanı ve 2 tane de seçmeli, işte rastgele güçlendirici şey veriyor. Sevgili dostlar, etkinlik bu arada 25 ile 23 diyor. Öbür ayın periyotta, yani bu aralıkta bu kampanyaya katılabilirsiniz. Katılım sağlayabilirsiniz sevgili dostlar. Ve gelelim arkadaşlar etkinliğe. Şimdi National efsaneleri, uluslararası efsaneler. Şu 3 tanesini zaten açıklamıştı Konami. Geri kalan 3 tane daha açıklamış. Senegal'den falan fistan. Moussa Sow, Fenerbahçeliler sever. Mayet Abdullah var. Moussa Sow bizim taklacı. Yani adam röveşataları efsaneydi ya. Bizdeyken acayipti. Yani Fener'e gol attığı zaman ağladığını hatırlıyorum ben. Acayip bir adamdı ya. Çok ilginç bir adamdı. Yani gerçek Fenerbahçeli, anlatabiliyor muyum? Adam harbiden Fenerbahçeliydi. Dostlar burada Brezilya, geri kalan şeyler var yani. Lig diyorum. Uluslar bunlar. Brezilya benim tahminimce arkadaşlar, Brezilya muhtemelen Ronaldo Nazario, zaten şeylerinde Ronaldo Nazario'nun isimleri geçiyordu. Muhtemelen Ronaldo Nazario'yu oyunda göreceğiz arkadaşlar. Ücretsiz mi verirler bilemiyorum nasıl olacak. Okey, para vermem, onu açık ve net söyleyeyim. Para harcamam kardeşim. 5 kuruş harcamam. İşte Güney Kore, Japonya vesaire. Japon bak Japon'u göstermemişler. Çok ilginç. Japon'u gösterme. Onu en sona saklayacaklar. Bak Fas'tan efsane var. Bu Tayland olması lazım bu bayrak. Meksika'dan var. Bu hangi ülkenin bayrağı lan? Neyse. Tayland bu muydu? Bu muydu lan?
Endonezya mıydı lan? Neyse. Bütün bayrakları göt göte karıştırdık. Arkadaşlar milli bayrağımız var. Türkiye. Türkiye'den arkadaşlar muhtemelen Arda Turan olacaktır. Nedenini söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar Arda Turan olmasındaki en büyük neden Barcelona'da oynadı mı? Oynadı. Barcelona'nın nasıl desem yani kaptanlık yapmış bir adam. Arda Turan dediğimiz adam Barcelona'da kaptanlık yapmış Messi zamanında. Gerçek arkadaşlar, şimdi yalan olmasın ama 21 yaşındaki hali diyor. Bilmiyorum yani nasıl olacak, nasıl edecekler ama muhtemelen Arda Turan'ın 102'lik veya 103'lük bir kartını görebiliriz oyunda, haberiniz olsun sevgili dostlar. Yani Brezilyalı kesin demeyeyim. Ronaldo Nazario olur. Neden? Çünkü ses dosyaları, spiker ses dosyaları sızdırılmıştı. Burada ne var arkadaşlar? Yu-Gi-Oh! Ne lan? Yu-Gi-Oh! Kampanyasında günlük girişlerde bir tane bile kaçırmaman gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 2 hafta boyunca bir tane bile giriş hakkını kaçırmaman gerekiyor. Kaçırırsan şu 200 nanay şınanay yavrum şına şınanay oluyor. Haberiniz olsun. Vallahi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videodan finito yapalım. Bu videoyu bir finito yapalım. Gidelim kaybolalım. Birazcık yatalım. Vallahi çekmeye üşeniyordum. Çektim sonunda. Dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şunu söyleyeyim. Arda Turan gelirse neden olmasın. Bir paket açılımı yapar mıyız? Yani bu Türkiye serverı gelmeden ben yapmıyorum şahsen. Onu söyleyeyim. Sizin de aklınızda bulunsun. Ronaldo Nazario gelecektir diye düşünüyorum. Yine açılım yapmam. Yine yapmam. Kesinlikle. Babamın oğlu olsa bile yapmayacağım açılım artık. Türkiye serverı gelmediği sürece top açmayacağım. Yu-Gi-Oh etkinliğini anlattım size zaten. Ücretsiz şekilde çok şey yapabiliyorsunuz. Günlük girişleri kaçırmayın. Kaçırırsan 200 coins'ten olursun. Moussa Sow gibi Türkiye'den Arda Turanlar, Ronaldo Nazario'ların geleceği National efsanelere, uluslararası efsaneler. Yani açmayacağım. Çok üzgünüm. Server gelmediği sürece ben açmayacağım. 3 diş de kasa kasa oynuyor oynuyor ben açmayacağım kardeşim. Türkiye serverını bu ülkeye yetiştiriyoruz. Anca öyle. Biz ya buzi bunlarla kanlarısın ya da gider etkinlik yaparız. Yemezler koçum benim. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Aklınızda kalan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Sizin de tahminleriniz neler? Brezilya'dan kim gelebilir? İsim yazabilirsiniz. Arda Turan olmayabilir bu arada. Konsepti diye düşünüyorum o tasarımın. Türkiye'den atıyorum Tuncay Şanlı gelebilir. Ne bileyim Volkan Demirel gelebilir kaleci. Yani şeye bağlamaya gerek yok. Moussa Sow geliyor.
Fenerbahçe'den Moussa Sow geliyor dostlar. Keşke bedava olsa ya. Bedava olabilir, bilmiyorum. Bedava olursa ben bu arada Moussa Sow alırım. Net alırım. Dostlar, yorumlara bekliyorum sizin tahminlerinizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Benden bugünlük bu kadar. Bay bay.